Herkese günaydın. Şu anda sabah selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolundadır umarım. Gördüğünüz gibi ben çok güzel bir yerdeyim. Bir üç gece burada kaldım ve sesimden anlaşılıyor mu bilmiyorum ama hastayım. Ve böyle bir yere gelip üç gece dinlendim. üç gece dört gün dinlendim. Ama hala iyileşemedim. Gerçekten bu üç günde hiçbir şey yapamadım. Ama olsun, buradayız ve şimdi yeni bir yola çıkıyorum. Şu anda Tayland'ın Krabi şehrindeyim. Krabi şehri Phuket adasına ve Phi Phi adasına ana karasında, yani e, o tarafın ana karasında bir yerde. Müslüman bir şehir burası. Burayı size göstermedim. Zaten hastaydım. Hiç yatağımdan neredeyse çıkmadım. Ama zaten çok acayip de gösterilecek bir şeyleri yok. Sadece tekne turu ve burada Rail, Railay Beach var. Oraya gidiliyor. İşte tekne turu yapılıyor. Gün batımında falan öyle şeyler olabiliyor sadece. Ama Krabi gerçekten çok güzel, çok böyle yeşil yeşil doğası harika bir şey. Ben, ben acayip seviyorum. Ama çok uzun <laughs> kalmayı tercih eder miyim? Hayır. Şimdi ise yeni bir yola çıkıyorum. Nereye gidiyorum? Tayland'ın bir diğer adasına. Ve bu ada arkadaşlar acayip bir ada. Bu ada Tayland'ın en ünlü adası. İnsanlar bu adaya gidip kalıyorlar ve orada yaşamaya başlıyorlar. Öyle bir etkisi var adanın. Bu adaya ben daha önce gittim. üç yıl önce ilk gezime başladığım zaman gittim ve gerçekten çok beğenmiştim. Şimdi oraya doğru yolculuk yapıyoruz. Nasıl yolculuk yapılır? Yani Tayland'da nasıl bir yerden bir yere gidersiniz? Nasıl otobüse binersiniz? Feribotlar nasıl kullanırsınız falan. Onlardan bahsedeceğim şimdi bu videoda. Bu oteli de size nerede kaldım videosunda göstereceğim yine. Tayland'ın en son videosu o olacak. Hosteller, oteller videosu. Şimdi Krabi'den nasıl gidiyoruz onu söyleyeyim. Şimdi böyle buralarda şeyler var. Turizm şirketleri var. Ve turizm şirketleri seni kapından alıyor. Yani hangi oteldeysen kapından alıyor. Otobüse bindiriyor. Otobüsten feribotun kalktığı yere kadar götürüyor ve feribottan da adaya gidiyorsunuz. Bunu böyle paket satıyorlar bu yolculuğu. Ama isterseniz siz buradan Suratthani'ye gidebilirsiniz. Suratthani'den kendiniz feribot bileti de alabilirsiniz. O da okey. Ama biz şu an <coughs> Ama ben şu an paket olanı tercih ettim. Çünkü zaten hastayım, hiç uğraşacak halim yok. Yola da çıkmak zorundayım artık üç geceden sonra. O yüzden paket aldım. Şimdi gelip beni otelimden alacaklar ve otobüs durağına götürecekler. Oradan da Surat Thani bölgesine gideceğiz. Bakalım Tayland'ın otobüsleri ve Tayland'da yolculuk nasılmış? Hadi gidelim. Bu yüküm çok ağır, çok. Kullandıkça hafifleyecek diyorum ama hafiflemiyor. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi hayat bana güzel. Böyle yüklerle oradan oraya, oradan oraya. Valla kolay bir şey değil, ben size söyleyeyim yani arkadaşlar. Öyle acayip kolay bir şey <laughs> değil yani. Böyle özellikle şu çantayı bir oradan bir oraya. Üç gün bir yerde kal, beş gün bir yerde kal. Yani on gün bile kalsan sonradan tekrar yolculuk, tekrar yolculuk olmuyor ki. Eğer gezginsen on gün kalmıyorsun zaten. Valla bu tatlı kız buranın sahibinin kızı arkadaşlar, hostelin. Hi. <laughs> O kadar tatlı ve yardımsever ki şimdi fotoğraflar falan çekildik. <laughs> Bye.
Bye. See you in Andamani.
Yes, bye bye.
<laughs>
Evet, böyle bir dolmuş geldi. Hello, hello, hello. Hello. <laughs> Evet, şöyle bir dolmuş. Evet, şimdi buradayız. İlk bizmişiz bu arada. İlk bizi almış. Ama böyle bunlar hep topluyor otel otel. Ee, bakalım nereleri dolanacağız. Yeah, ticket. Kız yine koşuyor bak, bize bir şey diyecek.
Bye bye. Thank you for all.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye. Thank you.
Evet, şimdi bakın bizim kaldığımız yer böyle bir yerde. O kadar güzel ki arkadaşlar. Öyle köyün ortasında gibi ama şehre de çok yakın. Acayip. Burası Krabi'nin Anong plajı. Bu bulunduğumuz bölgede Anong'un merkezi. Tam en turistik olan yerler. Railay Beach'e hem günlük gidebiliyorsunuz isterseniz, böyle dolmuş gibi tekneler var. Ya da isterseniz böyle turlar olabiliyor. Böyle değişik değişik yerlere götürüyor, hani tekne turu gibi. Öyle de gidebilirsiniz.
Bizi böyle bir yere getirdiler şu arabayla ve bir sürü de turist var etrafımızda. Şöyle bir yerdeyiz şu anda. Burası terminalmiş, yani otobüsü bekliyoruz burada. Bu, bunların hepsi insan dolu. Buradaki herkes şu anda ya Koh Samui adasına ya da KohPhangan adasına gidiyor. Ben KohPhangan adasına gidiyorum. Şu anda acayip açım, karnım aç ve etrafta hiçbir şey yok. Bilmiyorum otobüs bir yerlerde duruyor mu? Çünkü böyle yerlerde turistlere bir şey söylemiyorlar. Özellikle Tayland'da çok kişi İngilizce bilmiyor. Ben Afrika'dayken de otobüs yolculuklarını göstermiştim size. Onlar bombaydı. Eğer izlemediyseniz şuralara bir yere bırakıyorum. Mutlaka izleyin. Uganda'da ve Kenya'da otobüs yolculukları. Ah, Tanzanya'da. Of, onu izlemelisiniz. Onu izlemelisiniz çünkü acayip bir şey yani. <laughs> Neyse hadi görüşürüz. Arkadaşlar bizi orada indirdiler. Biz otobüs gelecek sandık ama bizi tekrar arabaya bindirdiler. Şimdi tekrar bir yere götürüyorlar. Orada yolcu aldılar ama biz bayağı bekledik bu arada orada. Şimdi de bizi başka yere götürüyorlar. Sabah dokuzda aldılar. Saat şu an neredeyse on buçuk. Bir buçuk saattir böyle dolanıyoruz yani. Hani bu otobüsün saati ne zaman? Ne zaman kalkacak? Kaç saatte gidecek falan. Hiç öyle bir bilgiye sahip değiliz şu anda. Çok komik. Yani Türkiye'de o kadar her şey böyle düzenli düzenli ki hani saatini bilirsin, şeyini bilirsin. Servise, otobüs servisine böyle yarı, hani bir saat önceden falan binersin. Bu ne arkadaş? <laughs> Bu arada bu da şeye verdiler. Gideceğimiz adayı gösteriyor. Oto, buradan inince sanırım otobüslere dağılacağız ya da feri, feribot için mi verdiler bilmiyorum. Meğersem o bindiğimiz dolmuş bizi feribota kadar götürecekmiş arkadaşlar. Biz adama sormasak adam gidiyor böyle falan. Şimdi bir yerde durduk. Yolumuz üç saat sürecek. Şöyle bir yerde mola verdik ve mola vermemize çok sevindim. Afrika'da hiç mola vermiyorlardı. Şurada tuvaletler var. Gayet böyle benzin istasyonu ve e, burada da yiyecek bir şeyler var. Bunlar sosis. Bunlar böyle bol yapıyorlar. Böyle bunlar tavuk, balık falan böyle yumurta şeklinde yapıyorlar. Ve böyle bir yer. Ve tabii olmazsa olmaz seven eleven var orada. on beş dakika buradayız. Mola veriyoruz. Bu ne ya? <laughs> Bu bir şeydi değil mi? Karakterdi. Her yerde yiyecek var ama hepsi aynı. Hiç böyle sabah sabah yenecek şeyler değil ama öğlen oldu gerçi.
Bu arada bu seven eleven marketler yedi yirmi dört açık ve içinde her şeyi bulabilirsiniz. Yani böyle hem market hem de yiyecek. Böyle içeride her türlü yiyecek bulabilirsiniz. Ben şimdi kendime bir şey seçeyim. Tost muhtemelen. <laughs> Böyle bir tost aldım peynirli. Bir de kruvasan. Buradaki herkes aynı şeyi yapıyor bu arada. Yağmur yağıyor. Krabi'de sürekli yağmur yağıyordu biz buradayken. Umarım Koh Phangan'da <laughs> yağmıyordur. Ama orası bayağı farklı bir bölge. Tam tersi. Muhtemelen yağmıyordur. Arkadaşlar en son yağmur yoktur dedim ama burası fırtına şu anda. Ve adada bir arkadaşım var. Onunla konuştum. Ada fırtınadan ölüyormuş şu anda. Ve bakar mısınız? Bir dakika şu araba geçsin. Yani deniz o kadar fena ki nasıl gideceğiz ben bilmiyorum gerçekten şu anda. Ne yapacağız Nilgün?
Ne yapacağız? Biz devam.
Allah, ben şu anda kapalı bir yerdeyim bak, kapalı bir yerdeyim ama ıslanıyorum. Zaten kamera da ıslanmış.
Sen kal burada, ben beklerim seni Golden Resort'ta.
Islanıyorum lan ben. Benim yağmurluğum nerede? Allah! Islanıyorum arkadaş, çok fena. Nasıl gideceğiz ben bilmiyorum ya, bu feribot batar mı ne olur? Ay vallahi. O resmen bir kafeterya gibi bir yer var. Oraya sığındım arkadaşlar. Şu anda üşüyorum çok acayip derecede. Anlamadım yani. Hava böyle normalde hava otuz derece şu anda ama acayip titremeye başladım. Bir de hastayım ya. Belki de ondan mı bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum ben ya nasıl gideceğiz. Oh. Allah'ım ya, sıcacık odamdan yatağımdan kalktım buraya geldim. <laughs> Vallahi korkuyorum. Sorry. Evet arkadaşlar, böyle yağmurluğumu <laughs> falan giydim. Şimdi gidiyoruz. İnşallah adada görüşürüz vallahi inşallah. Huh. Üç numaraya mı ne bir şeye gidecekmişim ben de tam bilmiyorum. Ne oldu? Daha gemi yok lan ortada. Ben sana dedim neden telaş yapıyorsun neden? <laughs> Deli bu kız deli.
Var ya bu kız ne biliyor musunuz? Diyor ki hadi gitmemiz lazım çabuk. Üçe çeyrek kala dediler diyor. Ya diyorum ki dediler de üçte çıkıp kalkacak şey. Olsun gidelim. Sürekli böyle. Ben de hiç öyle değilim yani. Daha gemi bile gelmemiş. Evet gidiyoruz. <laughs> Vallahi ısrarla bizi feribota alıyorlar. Demek ki vardır bir bildikleri. Oy. Elimdeki şeyler ıslandı yani. Yırtıldı falan. Thank you. Allah. Var ya ben de yağmurluğu giydim ama bu çantamı dışarıda bırakmışım. Asıl bu çanta önemliydi. Islanmaması <laughs> lazımdı. Ay. Of var ya. Ve adada bütün hafta yağmur varmış. Hay ben böyle şansın içine. <laughs> Sevmiyorum arkadaş ben yağmuru. Sevmiyorum. Tropik de olsa sevmiyorum işte. Güneş istiyorum. Kum, deniz, yaz. Oh. Şu anda üstümde on beş kilo falan var. Belki on altı. Merdivenleri çıkmak o kadar zor oluyor ki size anlatamam. Azaltmalıyım bu yük. Bu arada feribot kocaman. Bayağı devasa. Ah. Böyle bir yer çıktı burası. Şey galiba burası. İçerisi de var.
Neresi de var?
İçerisi de var. Burası dışarısı muhtemelen.
Bilmiyorum, şu an çok sıcak oldu.
Bir bakayım ben. Aa, bunlar tuvaletmiş. Aa, yukarıdaymış. Şeyler. Ay. Orası klimalı. Buz gibi buz. Ben geri gideyim. Bunlar delirmiş. Her yer o kadar soğuk ki Tayland'da anlatamam yani, kapalı alanlar.
Arkadaşlar yola çıktık. Vay, rüzgar beni savuruyor şu an, sesimi bile duyuyor musunuz bilmiyorum. Ah, böyle bir şey çok fena. Bu tarafa da gideceğim belki, o taraf daha iyidir. Bu ne ya? Bu bizim çay şeyimize benziyor. Çok enteresan. Evet, burası biraz daha az rüzgarlıymış. Şöyle bir şey. Ay ne kadar pis duman veriyor. Böyle gidiyoruz. Şu tarafa gidelim. Oradan geçebiliyor muyum acaba? Ay evet, burada rüzgar yokmuş. Şimdi ben size gelin bu adadan bahsedeyim biraz. KohPhangan adası Tayland Körfezi'nin güney kısmında bulunan bir ada. Samui takım adalarına bağlı bir adaymış burası. Hemen yanında Koh Samui adası var. Şimdi gideceğim ada KohPhangan adası çok ilginç bir ada. Şöyle ki ben üç yıl önce o adaya ilk ayak bastığımda böyle enerjisi beni büyülemişti açıkçası. Böyle vay dedim, ne kadar güzel bir enerjisi var bu adanın falan böyle. Sonra bir akşam bana dediler ki plajda gün batımı yapılıyor. E, tamam dedim, gittim. Allah, yani hayatımdaki en güzel gün batımlarından birilerini orada geçirdim. Böyle drumlar çalıyor, yani şeyler böyle vurmalı çalgılarla çalıyor. İnsanlar dans ediyor, özgür herkes böyle hava kararana kadar öyle güzel ki. Ve bu adanın şöyle de bir özelliği var. Bütün yogacılar bu adada. Yoga salonları, meditasyonlar, kamplar falan yapılıyor. Ve yogacılar kirtan yapıyorlar. Yani kirtan ne demek? Mantra söylüyorlar gün batımında. Onları da yaşamıştım. Çok güzel. Ve bu adada çıplaklar plajı var arkadaşlar. Bayağı çıplak çıplak denize giriyorlar. <laughs> Yani ben yaptım mı diye sorarsanız yapmadım, yapamadım. Yani aslında ben hayatımda her şeyi denemek istiyorum. Bunu da yapmak istiyorum. Ama üç yıl önce bunu yapamadım arkadaşlar. Öyle soyunup denize giremedim herkesin içerisinde. Bilmiyorum, belki bu sefer yapabilirim. Çünkü hayatımda bir kere bunu yapmak istiyorum. <laughs> Bakalım. İşte bu ada böyle bir ada. Şimdi size Otele varana kadar neler yaptık onları da göstereceğim. İşte feribottan indikten sonra nasıl gidiyorsunuz, ne var, kaç para falan onların da hepsini anlatacağım. Bu arada bu aldığımız feribot bizi otelden aldılar. Buraya kadar, yani Suratthani bölgesine kadar getirdiler. Sonra da feribota bindik. Bunların hepsinin ücreti sekiz yüz baht. Şimdi bir de oradan otele gidiş falan var. Onların da fiyatlarını ayrıca vereceğim size. Ay pisliğe bak. Dedim ki şuraya çıkayım, ne güzelmiş. Duman, is fena. <laughs> Ay çok kötü. Neyse şuraya bakalım biz, dönelim. Yağmur dindi. Hava sıcak. Ama rüzgar çok fena. Şöyle geçeyim biraz. Çok rüzgarlıymış. ikide bindik. Akşam beş oldu. <laughs> üç saattir feribottayız ve gerçekten artık çok sıkıldım. Burası KohPhangan Adası. Gelmek üzereyiz. Hava kararmak üzere. Vallahi çok sıkıldım yani. Hani uğraş uğraş bir şeylerle otur bilmem neden. Ah, bir de sürekli sallanıyor. Dalgalar çok, vallahi bilmiyorum yani. Artık çok sıkıldım. <laughs> Bugün gitti, kayıp bitti yollarda. Arkadaşlar sonunda vardık. Kaç saat oldu? üç saat mi? üç buçuk saat mi? Öyle bir şey oldu. Bayağı da araba varmış yalnız ha. Şimdi feribottan indiğinizde böyle bir sürü motorlu taksi var. Bunların hepsi taksi. Yani hepsi olmasa da çoğu taksi. Şimdi böyle gelip soruyorlar falan. Bir de taksiler var normal. Bakın arkadaşlar, çoluk çocukla geziyorlar, gördünüz mü? İki sırt çantası almışlar. Bebek koltuğunu sırtında taşıyor adam. Bebek arabalarını bile getirmişler. Ta nereden geliyorlar? Siz de çoluk çocuk bahane etmeyin yani. Gezilebiliyor böyle de. Arkadaşlar, adamız böyle. Bakar mısınız? Daha feribotun olduğu yerde deniz harika. Sadece güneş olmadığı için biraz şey gözüküyor. Ama şahane bir adaya geldik. Ben şuradan çıkayım.
Ne?
iki yüz baht.
Neresi olduğunu biliyor mu? Ya neresi olduğunu bilmeden fiyat ver. No, ne?
Yeah, I know. I take you up the hill.
Ne?
Yes. I I yeah I uh uh so two hundred two hundred ครับ go now.
E, tamam da it is, I don't know it. What is that price? No, no, no. How many kilometer? I don't know.
Not kilometer, you know, I wait for boat come one hour, two hour.
Okay. Feribottan çıkınca dışarıya doğru yürüyorsunuz ve burada şunlar hep böyle taksi falan, e, motorlu taksi de var. Özel taksi de var. Bir de şunlar var şöyle. Onlara binebiliyorsunuz. Şimdi size adanın böyle ilk sokaklarını göstereyim. Biraz izleyin. Abi mesafeden o kadar yakın ki yüz elli baht aldıklarına gerçekten şaşırıyorum şu anda. Resmen kazıklıyorlar şu anda. Resmen kazıklamacı arkadaşlar bu. Kazıklandık yani. O kadar yakın ki, o kadar yakın ki.
O evlere bak.
Evet, biz bizim otele geldik. Şimdi iniyoruz.
You can get my backpack ya thank you.
Arkadaş var ya, öldüm öldüm bittim. Ah. Of. Vallahi. Vallahi bilmiyorum ya. Çok yokuşmuş. Çok. Arkadaşlar siz siz olun. Bu kadar yükle yola çıkmayın. Ya erkekler için çok rahat tabii de. Kadınlarda öyle olmuyor. Gördüğünüz çantamda neler var. Şuraya bir yere ekleyeyim, hemen gidip bakın. Çantamın içi nelerle dolu. Ha, şöyle bir yere geldik. Ve biz bu her gün bu yokuşu nasıl inip çıkacağız ya? Uf, nefes nefese kaldım.
Arkadaşlar böyleyiz. Acayip güzel masalar ve acayip güzel bir manzarası var. Oh, bundan daha iyi nasıl olur? Şükürler olsun. Şuraya bakın. Burada ne güzel spor yapılmaz mı? Ama güneş geliyorsa yapılmayabilir. Wow, havuzumuz da var burada. Hello. Allah ve sivrisinekler çok fena ısırmaya başladı beni. Yandım yandım. Böyle de bir yer. Arkadaşlar şöyle bir yerde kalıyoruz. Ben acayip beğendim. Çok mutluyum. <laughs> Ve bizim evimiz de bu. Ya şunun tatlılığına bakar mısınız arkadaşlar ya? Şunun güzelliğine bakın. İçeriği de göstereceğim şimdi size. Ve çok güzel. Harika. Ve biliyor musunuz biz burayı son dakika tuttuk. Şöyle ki şu an bu hafta full moon, yani dolunay haftası. Ve bu adanın en ünlü şeyi full moon partileri. Dolayısıyla bu hafta inanılmaz dolu her yer. Biz böyle şöyle bak bakıyoruz şeylere, bir yer buluyoruz. Aa dur bakalım girelim, boşmuş, fiyatı da uygun. Odaları nasılmış diye bakıyoruz, tamam mı? Sonra diyoruz ki ha bu güzelmiş, alalım. Almaya basıyoruz, diyor ki doldu. Bu kadar şeyi kaçırdık ve en sonunda böyle bir yer bulduk. Ve bayağı şanslıyız. Hadi gelin içeriği çekelim şimdi. Burada klima yok. Şöyle bir vantilatör var tepede. Ama okey gözüküyor şu anda. Böyle bir yer. Komodinimiz var, buzdolabımız var. Yatak iki kişilik yoktu ama çift kişilik. Dolabımız var. Ve böyle de bir <laughs> yerimiz daha var. Bunu öne yapsalar daha iyi. Ve şöyle de bir banyomuz var. Evet, banyomuz da dışımız da böyle. Vallahi süper. Ben çok beğendim. Oo, gelsin KohPhangan adası günleri. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Benimle olduğunuz için, izlediğiniz için, destek olduğunuz için. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bu şekilde bana destek olabiliyorsunuz. Öpüyorum sizi. Görüşürüz tekrar.